Arkadaşlar bugün iki yüz yirmi iki soracağım.
Hadi bakalım. Şimdi geldik. Şuradan ben bir banyo ve ne oluyor?
Karakter Çinli mi? Hayır. Karakter Güney Kore'de mi yaşıyor? Evet. Karakter Blackpink üyesi mi?
Allah Allah.
Hayır.
Arkadaş.
Karakter halen yaşıyor mu?
Aa, örümcek dokunmuyorsun neyse.
Bilmiyorum. Karakter Bebek dizisinde mi oynadı?
Neyse içine buz alıyor.
Ne alaka? Hayır. Karakter Koreli mi? Evet. Karakter karakter oynadığı dizide çocuk var mı?
Konuşması konuşmazsa kaçıyor sonra. Aynen. Şimdi evet kapattım.
Evet.
Bakalım üstünü fırçatacak mı?
Karakter erkek.
Ya temizliyor da ya temizliyor ama yani.
Karakter erkek çocuk var mı? Evet.
Sütünü temizliyor güzel.
Bakalım. Bu kim lan?
Şimdi buradan köpüklü su. Evet, evet köpüklü bir su çıktı. Ama bak siyah siyah şeyler burada.
Ama abi sen kimsin dizi karakteri?
Abi sen emin misin? Yeter şurada. Onlar
Lan ya dizi karakterinde oynamadı ki.
Aynen. Bak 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 bak.
Dizi değildi.
Aa, şimdi Hatice yok yok.
Filmde oynadı. Squid Game.
Bence abi demek ki su sonra çıktı.
O da. Devam edelim mi? Evet. Şimdi dur.
Neyse ya gerçekten ya bir temizliğe kadar videoda imkansız yani öyle bir siyah ölür ya adam eğer ki şeyin içinde yıkansa.
Baştan başlayalım.
Ama herhalde onun içine boya moya koymuşlar ki yani akıyor bunu. E onun aslında
Tekrardan şimdi Blackpink kişiye soracağım.
durumdayız. Evet, koymuş evet. Evet evet yani daha bir artı ama gerçekten tertemiz o siyah şeyleri gördünüz bütün içinden çıkan.
Junior'a sormuştum ben. Şimdi kimi sorsam?
Gerçek. Evet, şimdi çıktık.
Ha!
Aklımıza bir şey geldi.
Tekrardan soracağım. Karakter bir erkek mi? Siz görmediğiniz çünkü.
Böyle bir görüyormuş Abi kendi zaten burada ha.
Karakter bir erkek mi?
Böyle bir şey olur mu?
Evet.
Nasıl gerçekten.
Karakter canavara dönüşebiliyor mu?
Neyse adam latte artı bardağı boş bardağı getiriyor.
Hayır. Karakter mor saçlı mı? Hayır. Karakter Koreli mi?
Böyle gidiyor mu bilmiyorum yani.
Evet. Karakter karısı öldü mü?
Deneyeceğiz. Tam böyle yapıyor.
Kızı mı?
Böyle yapıyor. Yanacak. İyice tutuyor.
Karakter filmin ana karakteri mi?
Yani kovuluruz ha buradan bu dökülürse.
Ana karakter ne?
Aynen. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Ha bu arada latte artı çektin mi?
Bilmiyorum. Karakter masum bir kıza mı aşık?
Aynen. Böyle mi olacak yani sonuçta onu görmemiz lazım. Okey. Tamam. Haydi bismillah.
Karakter Squid Game'de vardı. Evet. Karakter dizisi
Oldu mu? Oldu. Oldu.
karakter eş miydi?
Oldu ama bir tek yani üstünde şu an benim üstü bavul gibi her yer eşofman eşofman nereye çekiyor?
Evet. Karakter tanınabiliyor mu? Hayır. Karakter şarkıcı mı? Evet. Karakter siyah saçlı mı?
Ama gerçekten.
Evet. Evet. Rap yapıyor mu? Hayır. Karakter şarkıcı mı? Evet. Karakter beş kişilik müzik grubu mu?
Şimdi beynin ne kadar sağlıklı burada?
Bilmiyorum.
Aa Hatice.
Karakter öldü mü? Evet.
Aa, pislik ya.
Karakter gerçek mi? Bilmiyorum. Karakter Ray rolünde mi oynadı?
Abi demiyorum, hepsi diyelim de yani şaka bir yana.
Hayır.
Hatice mavi buzu niye takmıyorsun?
Karakter hala yaşıyor mu?
Çünkü uyarı yaptık ya. Geçen çıkartmıştım.
Bilmiyorum.
Neyse taktım. Bu arada gerçekten çok iyi doğal taş bileklikler ve bileklikler var.
Karakter Nezci mi?
Edax nokta com'a ulaşabilirsiniz.
Bilmiyorum.
Benim yaptığım ahşap ürünler kısmında bu arada canım tabii ki şu taşlardı.
Karakter ambalajcı. <laughs> Hayır. Karakter senin yaradığın şey mi?
Bir de bütün anahtarlık şu taşlardı, haberiniz olsun.
Hayır.
Neyse. Şimdi ne oldu, ne anlatıyorduk?
Karakter kavga eder mi? Evet.
Ha, beynin ne durumda?
Bir numara. Karakter rapçi mi? Hayır.
Sonucu zaten hani şeyden, işkembeden hallice, jöleden hallice bir durum.
Karakter hala yaşıyor mu? Bilmiyorum. Karakter altmış yaşından büyük mü?
Şimdi ağzı açıp bakalım beynimiz nasıl?
Lan daha otuz yaşında çocuk.
Evet, sağlıklı beyni olanlar şu hareketi yapabiliyorlarmış.
Evcil hayvanı mı?
Şunu şöyle birleştiriyor, indiriyorsun.
Karakter sana evcil hayvanı mı? Tabii efendim.
Sonra şunu
Karakter genç mi öldü?
böyle.
Genç.
Herkes yapıyor ya.
Öldü.
Bilmiyorum.
Ha, sol el.
Karakter Türkiye'de mi yaşıyor?
Yalnız benim parmağı Öyle
Hayır. Karakter Kore'de mi yaşamakta? Evet. Karakter dizide birine aşık mı?
Kırmış kırmış Aa, bu karakterin de belli değil. Benimki sağlıklıymış.
Hayır.
Benim ofisim yerinde mi?
Karakter sahnede şarkı söylüyor mu?
Ama senin mesain sakat, evet.
Bir kere söylemişti.
Yani sürekli kırıyorsun, dikiyorlar, bir şey oluyor.
Karakter kadın mı? Evet.
Ben yirmi yirmi beş T L o kırıldı, el dikildi, sıfırlar parçalandı.
Karakter Pokemon çizgi filmde mi? Hayır. Karakter on beş yaşından büyük mü? Evet. Karakter Blackpink grubunda mı?
Sırt ağrısı da doldurdu orada.
Hayır. Karakter Kop <laughs> Hayır.
Nasıl oldu?
Karakter bir kadın mı? Evet.
Ya işte tamam, sen oğlum kamera kim tutuyor?
Karakter Kop Kop senaryosu mu aldı?
Ka- kamera kırıldı mı?
Ya karakterin saçları kısa mı?
Neyse ki parmağı
Omza kadar evet.
Benim o an zaten elimi kaldırmam haberim.
Karakter bilmiyorum.
Daha iyisini olacağım diyor.
Karakter bir role bir Kore dramasında dramasında dizide mi oynadı?
Bütün onun şeyi bu. Neyse. Şunu bir ofiste deneyelim bakalım herkes bu kadar sağlıklı bir beyne sahip. Şimdi eksiden akıl sağlığı yerinde mi bu karakterin?
Hayır. Kim çıktı?
Beyninin sağlığı nasıl?
Ha.
Beyninin, beyninin evet zaten bu.
<laughs>
Beyninin sağlığı nasıl testi yapıyoruz?
Squid Game.
Bak şöyle yap.
Aa, kim lan bu?
Ondan sonra şunu böyle yapacaksın. Sonra bunu böyle böyle böyle.
Oha, nasıl çıktı lan bu?
Yapıyor değil mi?
Kank seviyor.
Evet. Ondan sonra beyninin sağlığı iyi.
Oha, Kank seviyor. Ya Semih de bu ya Kank seviyor.
Şunu soruyorum. Kamilci, kardeşim nasılsın, iyi misin?
İkisinden birisi de.
Ya sen nasılsın? Eyvallah, teşekkür ederim.
Neyse, sormaya devam edeceğim.
Beyninin sağlığı iyi mi değil mi onu bak.
Şimdi Jennie'ye soracağım.
Dediğim bak. Abi, evet, bende de şüphe oluyor bazen.
Jennie karışık rakam var.
Şu hareketi yap. Sonra şunu şöyle yap. Sonra bak.
Durun.
Şu parmağı böyle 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 böyle.